Pulliciklerim, canlarım, kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyfiniz gıcırdır. Bugün Gates of Olympus'ta şeytanın bacağını kırmayı deneyeceğiz. Kasamız 30K. Yüksekten çevirip yüksekten satın alacağız. Umarım karlı bir gün olur bizim için. Ya en azından iki kat olsun. Kasamızı iki katı yapalım. Amacımız ilk etapta bu. Umarım da güzel bir kazanç sağlamış oluruz. Direkt 125'ten çevirmeye başlayalım bir küçük küçük. Bu arada saat 23.30'da her gün canlı yayınımız var arkadaşlar. Ne attın? 6x olmadı. 23.30'da canlı yayınımız var. Şöyle diyelim, daha doğru olur. Saat 23 veya 24 veya 23.30. 23 ile 24 arası canlı yayınımız olacak. Bazen de çift yayınımız oluyor arkadaşlar. O da saat 10 gibi başlıyor ilk yayınımız. Diğer yayınımız da saat 12 gibi başlıyor. Değişkenlik gösteriyor bu. Bunu da Discord'da zaten bildiriyoruz. Telegram'da zaten arkadaşlarımıza duyurusunu geçiyoruz. 10K satın alalım. Hadi. Hadi dede. Dedeciğim yap şunu. Hadi bakalım. Çok ümitli değilim ama. Tamam, devam. Evet, çak bir X ver. X ver. Kırmızılar gelsin. Evet. Kum saati ve X. Çok güzel, X ver. 635 TL X ver. Ananı satayım, 785 hadi. Koy çocuğu. Tamam. 1570 2X olsun bizim olsun, önemli değil. Önemli değil. Devam. Hadi baba. Hadi babacım, koy bir şeyler, koy bir şeyler, koy bir şeyler, at bir şeyler adam gibi. Tamam, sarılar geliyor kesin. Gelmedi ya. Aa, üstünde para vardı. Sarı. Tamam, geliyor. Yeşil. Yeşil olmadı. 775 hadi baba. En kötü 10K. En kötü 10K'yı geri alalım. Hadi. Ananı satayım hadi. Üçlü at onu. Üçlü at onu. Atmadı ya. Atmadı ya. Üçlü atmadı ya. Ver bir şeyler babana ya. Alamayacağız buradan. Ulan kasa 30K verdiğim paraya bak ya. 30K'lık kasada 10.000 TL satın alıp aldığımız paraya bakar mısınız? Taç verdin, X ver. X ver bir tane. X ver, yerine gelsin. Ananı satayım, X ver para. Ananı satayım ya. Şerefsiz ya. Şerefsiz.
Ulan bir tane 2x atsan zaten 10.000'i geri alacağız be. Ananı satayım senin. Hadi bir otur dönsün. Ver iki tane daha. Ver iki tane daha. Anam babam hadi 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 hadi. Tamam güzel. X ver, X ver. X çak şimdi. Ulan bir boşlukta bir elini kaldır dede ya. Zaten scatter gelince gelmiyorsun. Tamam güzel. Kum saatleri gelebilir. Kum saatleri gelebilir. Hadi ya bir kum saati daha. Ananı satayım. Vermiyor, inat etti. Şerefsiz ya. Vermedi. 9000 alıyorum arkadaşlar. Risk büyük. Kazanç da büyük olsun be. Lütfen be. Hadi ya. Hadi. Ver bir şeyler. Tamam. Hadi ver bir şeyler. X ver. X ver. Baba X, evet güzel bir X at. Tamam. 4x cepte devam. Kesiyor bizi. Kesme. Kesme babacığım. Yaparsın sen. Yaparsın sen 50x. Yaparsın sen 50x. Boom. Çok iyisin be. Çok iyisin be. <laughs> 11 oyun. 50x'imiz var. Koy çocuğu şimdi. Ananı satayım, koy çocuğu şimdi. Hadi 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 hadi. Ananı satayım hadi. 50x geldi hadi ya. Ver x ver, x ver. Ver babacım, ver babacım. Lan 5 oyun kaldı, ananı satayım ver. Oğlum sen hadi sonların oyunusun, ver bir şeyler. Hadi son oyunlardayız, ver bir şeyler. Ananı satayım, ver hadi ya. Tamam. Bardaklar kadehler geliyor. Ver sarıları ver, sarıları ver. Ananı satayım. 10.089. Devam baba hadi. Son oyun. Bundan sonra son oyun. Çok iyisin be. Çok iyisin. Yürü buradan. Kırmızıya da yeşil. Kırmızıya da yeşil. Aferin sana. Hadi. Taçlar geliyor. Taçlar geliyor. İşte bu. İşte bu. Bitti anasını satayım, bitti. 80.000 be. Bum be. 96.000 totalde. Bum. Koç çocuğu. Ver yüzükleri. Ver yüzükleri ver. Bitti oyun bitti. Bitti oyun bitti. <laughs> 63.765. Bum.
Boom! İşte bu! 160 bin be! 160 bin be! Uf! En nihayet ya aldık senden parayı ya. En nihayet senden parayı aldık, ananı satayım senin artık ya. Oh be! Oh be! Yemin ediyorum ter döktüm. Yemin ederim ter döktüm. Boom! <laughs> 2000 TL çekiliş gelecek. Buraya 2000 TL çekiliş gelecek. Arkadaşlar 2000 TL'lik çekilişe katılmak için yapmanız gerekeni söylüyorum. Slot Cio, Slot Cio 2, Slot Oyunları Cio kanalımıza abone olmanız lazım. Bu videoyu beğenmeniz lazım. Discord, Telegram kanalımıza da gelirseniz çok sevinirim. Ayrıca yapmanız gereken şu: yorum kısmına, bu videonun yorum kısmına papara ad soyad harfleriyle yazacaksınız. O kadar. Başka bir şey yok. Slot Cio, Slot Cio 2, Casino Cio kanallarını takip et. Bir daha satın alacağız ya. Bir daha satın alacağız ya. O riske bir daha gireceğiz ya. <laughs> Risk mi artık? Kar artık bu. Kar. Slot Cio, Slot Cio 2, Slot Oyunları Cio arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Bu videoya yorum kısmına papara ad soyad harfleriyle paparası olmayan arkadaşlar IBAN numaralarını yazabilirler. 2000 TL dağıtacağız. Çok güzel 25x. Bum be. Geliyorsun. Bir daha ver aynısını. Aynısını bir daha ver, ananı satayım be. <laughs> Ya dede bittin. Bittin sen dede ya. Bu kadar. 12 ananı satayım, 12 vermedi. Çok güzelsin. Hadi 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 kadeh. Kadeh gelmedi bir tane daha. Ananı satayım, bir kadeh daha gelmedi. Güzel. <laughs> Adam olacaksın, yola geleceksin. Kırmızı ver. İki kırmızı. İki kırmızı. Ananı satayım. Güzel. 9 aldık geri. Ver babacığım. 7 oyun daha ver. 43 iste. 43 konuşamadım heyecandan. 43x'teyiz. Hadi. Yap şunu. Yap şunu. 9700 kesmez. Ver bir şeyler. Sen son oyunların adamısın. Son oyunda aldık, farkında mısınız? Son oyunlarda aldık yine. Son <laughs> oyunlarda parayı aldık yine. Cio show yapıyor. Cio show yapıyor. <laughs> Bu kadar baba, bu kadar ya. Of vallahi billah. Sinirden öldüm ya. Kaç zamandır sinirden bu oyunda öldüm. Hiç mi vermezsin ya? En nihayet aldık arkadaşlar. Of. Güzel para, güzel para, çok güzel para be.
Devam hadi. Evet. Hadi iki tane daha. 112,5'da. Ver iki tane daha. Bunları satayım. <laughs> Ulan kaç zamandır bekliyordum var ya. 2000 TL'lik çekiliş olacak arkadaşlar bu videoda. 2000 TL'lik çekiliş. Papara ad soyad yorum kısmına harfleriyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Papara ad soyad. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Çak. Çak. Arada para da ödüyor ha. <laughs> Bu arada slot oyunları Cio kanalımız. Bir 9 daha alalım. Slot oyunları Cio kanalımız arkadaşlar. 3000 abone olduğunda 10.000 TL'lik çekiliş yapacağız. Nakit, cash, canlı yayında çekilişimizi yapacağız. Bu yüzden Discord ve Telegram'ımıza katılmanız lazım. Discord ve Telegram'a katılmanız lazım arkadaşlar. Çekilişe katılabilmek için açıklama kısmında da linkleri bulunuyor. Hadi. Ver bir şeyler daha. Ver bir şeyler, kesme bizi. Ver bir şeyler, kesme bizi. 9000 uğurlu geldi bize. Hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi baba. Ananı satayım. Hadi yavrum. Ver bir şeyler. Lan hadi, oyun kalmadı. Ver X, ver buraya. Vallahi oyun kalmadı ya. Ananı satayım. Vermedin 9000 lira da bu sefer. 112,5 devir. Oy! Ananı. Ben geliyor dedim ha. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum be. Yap bir şeyler. Yap bir şeyler babana. Güzel. Ver iki tane scatter. Verir mi? Vermez. <laughs> Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Biraz 150, biraz 200. Böyle böyle gideceğim. Ver güzel. Sarılar geliyor. Çok güzel. Ver kadehleri. Ver X'i. X ver. Ananı satayım, X ver. Lan X ver be. X ver be. Şerefsiz. 250 bas. Kârdayız anasını satayım. Kârdasın. Bas diyor. Kârdasın. Kırmızılar gelebilir. Güzel. İki tane yeşil. İki yeşil. Bir tane scatter da olur. İki yeşil. Ananı satayım, bonus. <laughs> 250 lira lan. 20 bin lira değerinde bonus.
Ananı satayım. Oğlum yap bir daha yap. Lütfen yap bir daha ya. Babacım hadi. Tamam, X ver. X X X X X X. X doldur şurayı. Lütfen doldur. Ananı satayım, doldur şurayı. Abi 250 liralık. Ananı satayım hadi be. Oğlum hadi bir şey ver. Yapma yapma. Abi yapma. Baba hiçbir şey vermedin 250 lirada ya. Of, 15'ler 8'ler gitti. Ver sarı ver. Tamam. X ver X. Yok X yok. Son oyun. Hadi. Oğlum bir X falan verseydin ya. Hiçbir şey almadık. Ananı satayım senin. 250 lirada hiçbir şey vermedi ya. Vallahi vermedi. Çılgınlık ya, çılgınlık. 500. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu çok daha fazla zorlamaya gerek yok. 165 binle çiçek gibi, çiçek gibi 135 bin TL karla buradan ayrılacağız. 135 bin TL karla buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum sizlere. Çekilişe katılabilmek için 2000 TL'lik çekiliş yapacağız. Büyük ihtimal 5 kişiye 400 TL ya da 4 kişiye 500 TL olacak çekilişimiz. Açıklama kısmında zaten göreceksiniz. Ayrıca bu çekilişe katılabilmek için Slot Gio, Slot Gio 2, Slot Oyunları Gio kanallarımızı takip etmeniz lazım. Discord ve Telegram kanalımıza da gelirseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Çok güzel bir kar elde ettik, 135 bin lira. Slot Oyunları Gio kanalımızda 3000 aboneye ulaştığında 10.000 TL'lik çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bunun da duyurusunu Telegram'da, Discord'da her gün, ayrıca her videomda söylüyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar. Öpüyorum. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Huzurlu kalın. Cebinizde parayla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.